Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P E S iki bin yirmi mobil oynuyoruz Ruhi Bey ile beraber. Kapışma.
Evet gençler, bugün ben varım.
<laughs> Evet Ruhi Bey. Ben Paris, Ruhi Galatasaray.
Geldi bana iddia okudu dünkü velet. Dedi yeneceğim ben seni dedi.
Tabi tabi. Şöyle takımlarımızı gösterelim. Bakın bir iyice. Siz durdurup bakarsanız ben hemen geçtiğim.
Takım iyi olabilir. Bizim iman gücümüz var ama.
Bu da Ruhi'nin. Baktıysanız. Hadi bakalım gel.
İlla yeneceğim ya.
Haydi haydi. Çok konuşuyorsun.
Ginga yapıyoruz arkadaşlar. Üç tane koruma hakkımız var. Haberiniz olsun.
Evet.
Beraber biterse altın gol. Zaten ben varken biraz zor beraber biter de.
Hmm, gördük demin.
<laughs> Ya.
Al işte ilk gol geliyor Neymar. Hadi lan.
Aldım o topu.
Bu arada Neymar'lı benim. Arkadaşlar yanlış anlamasın. Alsa Maradona. Arkasında duruyor adamın ya.
Hocam sakin olun. Maça yeni başladık hoca.
Talisca.
Bentancur.
Füze gibi koşuyor arkadan.
Scholes. Gençler ben çıkardım.
Aferin lan. Koş Neymar, durma koş. Heh. İçe geç, içe içe.
Ee, aldım ben onu.
İkinci aynı atak. İkinci de gol gelir. Cristiano Ronaldo ver bir sıfır.
Ya bazı beş altı kişi yapar ha.
İlk gol sevinci. Süt. Pembiş kafa Neymar koştu yana. Ya golümüzü izleyelim. Oğlum niye izletmiyorsun? Çirkef. onuncu dakikada daha golümüzü attıysak daha doksana kadar dokuz tane gol atarız.
Atacağız da gol. Bizim takım biraz moralleri.
Al. Al. Lan.
Kaleciyi çıkardık bu oğlum.
Ah be. Çıkartmasam var ya yüzde yüz gol geliyor. Hadi lan. Zielinski.
Aldım ana.
Hocam foul.
Oo Higuain seni çıkaracağım ben.
Güzel geçti.
Ama üç kişinin arasından da
Cristiano. Aç ortanı. Maradona. Ah be.
uzun olur oğlum.
Çok çok şey oynuyoruz. Agresif.
Kornerden her zaman gol atar Abdülsamet.
Aynen, mesela al size gol. Oha.
Orada kıyamet koptu.
Maradona. Higuain. Geç. Acele ettim. Çok acele ettim.
Geçmez o. Burada Ter Stegen var. Mükemmel. Soğukkanlı. Hadi Neymar hadi üf orada durma. Hadi lan adamsın sen be. Neymar bu gol sen at lan. Ya da vazgeçtim. Ve Cristiano Allah senin belanı versin.
Sen ne gerizekalısın ya. Gerizekalı birisi bu adam.
<laughs> Gol dedim lan ona, gol dedim. Aha. Sarı kart verecek.
Bir şeyler olmaz.
Gol dedim ona ya.
Aa, yetenek yok ya.
Yazıklar olsun sana.
Yapacak bir şey yok ya. Yetenek lazım.
Ronaldo da yeteneği görmüyor musun sen?
Yaşlandı hocam. Bak şimdi sen yeteneği izle.
Yap oradan bir plase. Geçmez.
Yapmadım.
Talisca var orada çünkü. Al. Yaşlandı dediğin adam şimdi sana zımbalayacak. Ama o zımbalamayacak tabii ki de. Maradona. Ah! Neymar. Ah! Of.
Hocam ya.
Çok iyi oynuyoruz şu anda. Bak ağlıyor. Gözlerinden yaş geliyor. Attığı pasa bak. Ah be. Alın lan onu. Hayır hayır oradan çıkma, oradan çıkma.
Evet gençler çok güzel oynuyor.
Aa. Öküzün biri oraya geçmiyor. Gelme orada dur. Ona pas atacak yüzde yüz.
Ya dünkü çocuk ya. Şimdi kışkırtma yapıyor. Ben geçtim ya onun golünü.
Göreceğiz şimdi dünkü çocuk mu bugünkü çocuk mu?
Ya.
Hadi lan.
İlk yarı bitmeden iki tane atalım geçelim biz. Avans verdim gençler ya. Çok ağladı baktım.
Tabi tabi.
<clears throat> Bir, bir tek laf gelirdi orada da.
Aa mala. Ve ilk yarı bitiyor.
Oğlum.
Ronaldo onu nasıl atamadın öküz seni. Ronaldo şimdi o gol atsaydı sen bu gol atamazdın.
Ya İstatistikleri görüyorsun değil mi?
Görmüyorum.
Bir, bir tane şut çekmişim. Gol. Sen beş tane çekmişim.
E tabi sende beş tane şut çekecek kapasite yok. Bende var.
Ya. Ben boşa çekmiyorum. Boşa yemek sallamıyorum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
İkinci yarı başlıyor. Koulibaly. Oğlum, böyle geri zekalılık olunmaz ya.
Müller.
Santra'da bile de topu şey yapamıyorlarsa bunlar.
Müller. Hakan. Hakan kaleye baktı. Çakarım oradan dedi. Çakamadı.
Uzaktan denedik olmadı.
Ter Stegen.
Yapacak bir şey yok.
Ter Stegen'in adını biliyor musun?
Ne?
Ter Stegen'in adını biliyor musun?
Ha?
Ne? Hadi be. Ne?
Sen bıdı bıdı yapma da atacak oldum golü izle.
Ben bilmiyorum demiyor da ha diyor. Anladık, bilmiyorum. Hadi lan Ronaldo, al sana atacağım olacak gol. Cristiano, bunu da atamazsan artık.
Atamaz oğlum ya. Yetenek yok.
E sen niye kaleciyi çıkıştırıyorsun ki?
Ben mi?
Hmm. Yok.
Ha, gol olmasın diye. Yapacak bir şey yok.
İşte Neymar pembiş kafasıyla gol atıyor. Oradan niye bizde kimse yok?
Bak şimdi diyeceğim musun? Maradona. Hop küçücük boyuyla olmadı. Maradona'yı da çok küçük yapmışlar. Çelimsiz bir şey.
Aferin sana.
Ronaldo. O top Ronaldo'da kesin bir şeyler olmaz.
Ronaldo işte bu be.
Hadi ya.
Topu Neymar atıyor gol sana gol sevinci. Golün güzelliğini, tatlılığını bir izleyelim. Kaptan Ronaldo çok güzel aldı orada topu. En aşağı köşeye Neymar.
Bak işte hep böyle gol atıyor. İlk golün aynısı. Ne pas yapar ne bir şey.
E ben
Atamadan arabası.
ben golü passız mı attım Rui? Direkt Santa'dan mı vurdum ben?
Ya geç ya.
Allah Allah. Pas yaptık da attık Rui, zırlamadı ya. Allah Allah. Lan Ter Stegen ananı şimdi. Tövbe.
Hacım sakin ol hacım. Aa, hocam fol var orada. Yediler.
Ya oraya niye atıyorsun ya?
Yanlışlıkla şut çektim.
Of. Hakan'la sen de artık her yerden şut çekiyorsun Rui. Mükemmel bir pas.
Ya adamın kumaşı güzel.
Offside, Allah belanı. Talisca. Niye uzaktasın Talisca?
Atarım ben sana gol ya. Acelem yok benim. İki dakikada iki pas atarız sana bir gol.
Ha işte buraya verecek. Ya ciğerini bilirim ben bunu. Gelip topu almamı mı bekledin? <laughs> Yok ben.
Ben mi? Yok. Bunların hepsi taktik şimdi bak. Görüyorsun değil mi?
Evet. Koş koş. Çok güzel be. Ver pasını. Çok güzel. Yapıştır ama.
Savic.
Kalenin içine koysaydın keşke.
Nasıl kayıyor? Çirkefe bak ya. Gençler görüyorsunuz değil mi? Ben o topu en sola atmıştım arabasını.
Ya bir Sait git buradan. Video çekiyorum Sait.
Hocam ne duruyor?
Mükemmel bir pas. Neymar. Ah! Üst direk kırılıyor. Yerinden çıkıyor.
Abdest alabilirsin ha.
Top patladı.
Dakikalar seksen dört, atalım artık.
Ya yeniyoruz zaten, sıkıntı yok. Bir gol atalım da rahatlayalım bari. Ta ta ta. Hakan. Oyuncu değişikliği yapmadık biz.
Ben devre arasında bir tane değiştirmiştim.
Ben daha hiç değiştirmedim ama.
Maradona.
Beckham'a bak, ölmüş. Zaten iyi
Son dakikada gol gelir mi?
Vur lan kaleye. Hayır.
Hakan. Hakan. Seçmeden önce bu kadar çirkef bir oyun olmaz. Alın lan.
Ve maç bitiyor. Ve arkadaşlar videoyu duraklatıp hemen geçiyoruz şeye. Şeye
Geçiyoruz.
Benim sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Tamam. Sen videoyu sonra atarsın.
Hakan'ı
Evet karıştır hadi söyleyeceğim, ben daha videoya başlatmayayım. Bizimki kalsın bu kadar.
İyi.
otuz iki dakika olmuş. Ne yaptıysak otuz iki dakika.
Olur öyle şeyler. Şimdi ne yapalım?
Evet.
Gençler. Scholes, Maradona, Hakan'ı koruyorum. Şimdi şey yapalım.
Scholes, Maradona, Hakan.
Daha şey yapmadım, seçme, dur bekle.
Tamam.
Gençler bak. Kesin burayı seçecek bu. Ondan böyle yapıyorum. Bakın. Hep bunları şey koydum. Anladınız siz. Evet söyle.
Allah. Söylüyorum.
Evet.
Şimdi o koruduğun oyuncular nerede?
Sağ bek, sol bek, stoper. Şey işte kaleci.
Sağ bek, sol bek, kaleci.
Ha.
O zaman ben sol stoper diyorum.
Ne diyorsun?
Sol stoper.
Ah, kalbim. Kalbim.
<laughs> Ne oldu?
Gittin Kerezuma'ya buldun ya.
Yemin et.
Vallahi ya, olur mu öyle şey?
Bu maçta o kadar çok övdün ki adamı var ya.
Çok gençler ya, ayı gibi adam ya şimdi ben özel.
Tamam hadi sil at o videoyu bana.
Gençler
Dur videoyu bitirmeden önce söyle.
dur bekle, bir şey yok ya. Gençler bakın şuraya ya. Şu sıçramaya bakın, fiziksel temasa bakın. Koydum o tutturuyor. Neyse. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Yenilmeseydin Ruhi Bey. Ya karşıda tabii e-sporcu olunca yenilmemek o kadar da şey değil.
Sıkıntı yok ya. Yok ya. Ya gençler video yapıyor şimdi, ayıp olmasın dedim.
Aha aha. Senin videolarında da göreceğiz. Bir rezil edeceğim seni.
Göreceğiz yine. Ya sana
Sen var mı YouTube kanalın?
benim mi?
Ha.
Ee, var, yeni açtım.
Kaç abonem var? Sıfır.
Da yeni başladı yani, açtım canım, yeni oldu.
Attın mı video?
Atmadım daha.
Adını ne söyle de abone olayım.
Neyi söyle.
Bak sen söyleyeceğim, ben değil. <laughs>
Evet gençler. Zuma'ya elveda.
Ruhi Doğan Ünal. Ruhi Çenet mi?
Benim mi?
He.
Ha, öyle de ikinci kanalım ya.
Ruhi Çenet senin değil mi?
Ha, öyle ya ikinci.
Vay be, dört milyon abone. Of of.
O kadar o kadar olmuş mu ya?
Olmuş maşallah.
Vallahi. <laughs> Evet kapanışı yap.
Ruhi Doğan Ünal.
Ö-
Açtın mı oğlum sen YouTube kanalı?
Ben mi?
He.
Var da şey yapmadım, video atmadım ki.
İyi tamam.
Hadi kapanışını yap.
Sildin mi?
Ha.
Tamam hadi. Kapat yeter.
Kapanışını yapsana direkt buradan at işte onu.
He tamam, doğru, buradan açacağım. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Allah'ım ya.
Like atmayı unutmayın. İşte gördüğünüz yendim. Rakip ağlıyor. Bir sonraki bölümlerimizde hep PES gelmez. Brawl Stars açacağız, P U B G açacağız.
Evet gençler abone olun.
Ona göre. Hadi.
Hadi gençler görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.